Merhaba, bugün sizlerle rengarenk yünler kullanarak bu şekilde sevimli bir peri kızı yapımını öğreneceğiz. Keçe peri kızı için gerekli malzemelerimiz daha önce hazırladığımız keçe topu, keçe fırçası, bir adet keçe iğnesi, kolları için kullanacağımız şönüle teli, ten rengi yüne ihtiyacımız var. Etek kısmı için beyaz ya da krem rengi bir yüne, daha sonra da renklendireceğiniz şekilde istediğiniz renge yüne ihtiyacınız var. Biz bu videomuzda gazal yün iplerini bebeğimizin saç kısmında kullanacağız. Bu şekilde malzemelerimiz hazır. Şimdi keçe peri kızı yapımına başlıyoruz. İlk etapta kafasıyla başlayacağız. Kullanacağımız topun renginin bir önemi yok. Çünkü şu şekilde topumuzun üzerini ten rengiyle kaplayacağımız için sadece form olarak kullanacağız topumuzu. Şöyle. Şu şekilde yünümüzü koparacağız. Şöyle bir tutam aldıktan sonra kendi içinde ip olarak kullanacağım küçük bir parça alıyorum. Daha sonra tam ortasına getirip iki defa sıkıca düğümlüyorum. Ve bağladığım uçları da yine yanlarına bırakarak kaybediyoruz. Daha sonra keçe topumuzu alıyoruz. Düğüm attığım kısmın üstüne getirip şu şekilde parmaklarımın yardımıyla tamamen topu kapatıyorum. Şu şekilde. Daha sonra yine bir ten renginden yün alıp hiçbir şekilde düğüm atmıyorum. Tamamen sıkıca sarıp topu oraya hapsediyorum. Şöyle sardım. Daha sonra açılmaması için şu şekilde keçe iğnesiyle boyun kısmını iğneliyorum. Şu şekilde hazırladım. Şu an kafamız hazır. O bir yandan beklemeye giderken biz şimdi bebeğimizin ellerini yapacağız. Bunun için şömine teli kullanıyorum. Yine ten rengi yünümden bir parça alıyorum. Yaklaşık 2 santim kadar bir boşluk bırakıyorum. Şu şekilde. Ve yünümü açık bir şekilde iyice gererek uca doğru sarıyorum.
Böyle sardım. Daha sonra şu şekilde ikiye katlayıp elimde kalan fazla yünle katladığım kısmın üzerinden geçiyorum. Bu şekilde doladım. Ve yine açılmaması için birkaç iğne darbesi vuruyorum. Bu şekilde bir eli hazır şu an bebeğimizin. Aynı işlemi diğer taraf için de uygulayacağız. Şöyle. Şu şekilde. Şu şekilde ellerini hazırladım. Daha sonra bebeğimin kullanacağım rengiyle tamamen kollarını saracağım. Şu şekilde yünümü alıyorum. Tamamen size kalmış göz kararı ne kadar bir kısmının dışarıda kalacağına karar verdikten sonra gererek sıkıca geriye doğru sarıyorum. Şu şekilde. Tek seferde bitirmenize gerek yok. Tekrar bir ekstra bir parça alıp tekrar devam edebilirsiniz. Şöyle yaptım. Yer yer bir yerlerine iğne vuruyorum ki açılmasın diye yine. Şu an bebeğimizin kolu da hazır. Biraz önce hazırladığımız kafasını alıp şu birleştirdiğimiz kısmından alt kısmını şu şekilde ayırıyoruz. Ve daha sonra kolumuzun tam orta kısmına getirip yine ten rengiyle buraya hapsedip sıkıştırıyorum. Yine açılmaması için iğneliyoruz. Her bu şekilde bir sarma işleminden sonra iğne yapmanız gerekiyor ki açılmasına engel olsun. Bu şekilde bebeğimizin kolları ve başını birleştirdik. Şimdi gövde kısmına geleceğiz.
Bir miktar yün aldım. Ve bunun orta kısmını şu şekilde açıyorum. Dikey bir şekilde bebeğimin kafasını buradan çıkartıp gövdesini şu şekilde oluşturuyorum. Birazcık yine kol altlarını, göğüs altını iğneliyorum ki açılmasın ve biraz toplu bir şekilde dursun diye. Şu şekilde gövdesini hazırladım. Daha sonra beyaz yünümüzü alıp etek kısmını oluşturacağız. Parçalar alıp üst kısmını küçük bir şekilde katlıyorum. Daha sonra şu iğnelediğim iz olan göğüs altı kısmına getirip iğneleyerek oraya sabitliyorum. Bu işlemi parça parça alıp tamamen etrafını çevirip eteğini giydireceğiz kızımızın. Her seferinde aynı işlemi uygulayacağım. Arada şöyle düzeltirseniz, çünkü fırçanın üzerine geldiği için tüylenme yapıyor. Daha güzel bir etki yapar. Şu şekilde tamamlıyorum. Şu şekilde eteği hazır. Daha sonra üzerine birazcık ışıltı da vermek için farklı bir yün kullanıyorum. Üzerine koyacağınız ikinci renkteki yünü daha seyrek bir şekilde kullanmanızı öneririm. Aradaki geçişi sağlayacak hem bu. Yine aynı işlemi yapacağım. Yine üzerini katlayıp aynı göğüs altı kısmına getirip Yine iğneliyorum bu şekilde. Bebeğimizin etek kısmı hazır. Şuradaki iğne izlerini kaybetmek için isterseniz etekteki ışıltı renginde ya da gövde renginde sizin tercihinize kalmış ya da bambaşka farklı bir renkte kullanabilirsiniz. Bir kuşak yapacağız. Bu şekilde iğne kısmına getiriyorum. Bu hem o iğne izlerini kaybettiriyor hem de bir bel oyuntusu yaptığı için eteği biraz kabartıp daha kibar, daha zarif bir görüntüye sahip olmamızı sağlıyor. Bu şekilde arkasından iki defa düğümlüyorum. Bebeğimizin şimdi saç kısmını hazır hale getirdik. Onun için de Gazal'ın normalde yün için kullanılan iplerinden aldım ben. Bunu ayırıyorum. Biraz daha ince bir hale getirdim. Şöyle kesiyorum. Şu şekilde kulağının oraya sabitleyip gelişi güzel. Şu şekilde iğneliyorum kafasını. Arkasını çevirip oraya da sabitliyorum. Tamamen bütün başını sardım. Şu an genel olarak aslında peri kızımız hazır. Ama küçük birkaç dokunuşla biraz daha hareketlendirebiliriz onu.
Küçük bir detay ekledik. Ve peri kızımızın bir de kanatlarını yaptığımızda artık hazır hale gelecek. Bebeğimiz şu an için hazır. Kartopu krem rengi yünümüzü alıp şu şekilde kanadımızı oluşturacağız. Şöyle parça aldım. Aslında başında yaptığımız aynı işlemi kanatta da yapıyoruz. Yine şu şekilde bir parça alıyorum. Yine orta kısmından iki defa sıkıca düğümlüyorum. Şu şekilde bunları kenarlarına iliştirdim. Bebeğimizin tam arkasına, sırt kısmına sabitleyip iğneliyorum. Bu şekilde kanatlarımızı da yerleştirdikten sonra peri kızımız hazır.